Çilek pasta nerede? Hah, rüyam mıydı?
Rüyamda gördüğüm pastanın etkisinden kurtulamadım. Hadi, Şef Fix'in özel tarifi çilekli pastayı yapalım.
Dalında meyve, dostluğun payı. Birlikte toplayıp doldur torbayı.
Bal tatlı tatlı şifadır cana. Arılar peşimde doldu meydana.
Unu serdim, hayal kattım. Sevgiyle hamuru yoğurdum. Dostlarla başladım.
Kremayı sürdüm yumuşacık, çilek böğürtlen dizdim birazcık, sevgiyle yaptım pastacık.
Fix böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Tıpkı bir pasta şefi gibi.
Kendinden emin ve çok neşeli, değil mi?
Çilek böğürtlen pasta elimde, orman dostlarım peşimde. Neşe kahkaha dolsun her köşede.
Çilek böğürtlen tatlı paylaşınca, neşe çoğalır, yüzler parlar anca, dostlarla mutluluk başka.